Herkese mutlu günler diliyorum. Bu benim ilk videom olacak. İlk YouTube videom olmasa da ilk Zula videomu yüklüyor olacağım inşallah. Bakalım nasıl bir maç olacak. Umarım gününüz keyifli geçiyordur sizin de. Hadi başlayalım. Zor olan yerdeyiz şu an.
Bombayı kur ve patlat.
Bombayı kur ve patlat. Sadece bombayı değil. Oğlum yine Muhammed Yeti sprint tak takmayı unuttum ben ya. Abim benim. Hmm. Şöyle bir bomba. Oh, sıyırdı ha. Allahu Ekber. Dedi Genç Osman.
Bir kişi kaldı.
Bu bir olsun. Bu da iki olsun. Hop dedik. Evet, öldük. Abi bu arada Muhammed abinin oğlum ya bu nasıl bir oyun kanka ya?
Zula kazandı.
Oğlum bu fırsat benim elimde olsa ben çoktan. Neyse taarruzla bir difleyelim rakibi o zaman.
Bombayı kur ve patlat.
Türkiye desen.
Tek başınasın. Bir kişi kaldı.
Hmm. Aa, gördüm vallahi adamı. O beni bombası yoksa alamaz kanka. Şurada.
Bomba kuruldu.
Ay ay ne oluyor? Keskiye bak bende. Şöyle bir korkutalım. Bu iş bu kadar.
İki kişi. Gladio kazandı.
Bu iş bu kadar kanka. Bu iş bu kadar. Öldürebilmiş olsaydım.
Bir kişi kaldı.
Burada bu herif kanka. Ben bunu Deagle'la vur. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman çık ve H S at. Evet, işte bu, işte bu.
Kafadan.
Pick up plus for D A Kürşat iki K. Oğlum bizim adamı foldoş ettiler orada ha. Ay. Evet. Yes sir. İşte bu, işte bu.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
İşte bu. Come on ladies and gentlemen. Rakip bizden korkuyor. Bu sefer aşağı gitmek istiyorum. Şuradan bir Deagle S gelir mi? Oradan gelmeyecek gibi. O zaman buradan gelsin kanka. Madem Muhammed Yet olmak istiyorsun, o zaman Deagle vur lan.
Bir kişi kaldı.
Woo!
Блять!
Kazandı.
Нахуй, блять! Охуенно, блять arkadaşlar. Bir like gelir o zaman bu vuruşa.
Bombayı kur ve
altı bir oldu. Kolay bir maç. Digital Athletics oyuncusu Kürşat fucking iki K. Allahu Ekber. Biraz bu lafın üstüne kötü oldu. Bu arada şöyle bırakalım. YouTube Muhammed Yet'i takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Rusça'ya sardım biraz. Rusça kelimelerle bu oyunu sunmak istiyorum biraz. Блять millet. Evet. Nahuy блять yani şu an. O zaman ben zekice bir oyun yapıp biraz geriden oynayayım.
Bombayı kur ve patlat.
Çok rushlamayayım. Adam vura vura bitiririm. bir ve beş olsam bile yeter. Yeter ki sona kalayım. Nerede olduğumuz belli olsun. Bir oyunu çözeyim, okuyayım yani. Round içerisinde. Şu bombayı biraz geç atacağım. Normalde hep erken gel şey erken atarım bu bombaları ama. <laughs> Çok iyi bak. Bak arkadaşlar, zekice oyun dedim. Kill almaya başladık. Şöyle bunu da vuralım. Bizim base mi geldi? Emin değilim ama. Allah. Burada adam var mı lan? Şöyle anlayabiliriz.
Bir kişi kaldı.
Yok kanka, burada galiba. Ölmüş.
Gladio kazandı.
Okey. Çok iyi kanka, işte zekice oynayınca alıyoruz bu roundu. Bu sefer maviden bir kesiş yapalım. Bomba yemezsek çok iyi olur. Şöyle bir prefire denemesi. İşte böyle güzel bir vuruş. Şuradan bir sayda bomba atayım. İlla ki vardır. Öldü sayın. Ölmedi kanka. Sıkıntı yok. Geçelim şuradan. Abi küçük merden ölmesem var ya, net vururdum o büyük meri ben ya. Let's go, let's go beyler.
Bombayı kur ve patlat.
Yeni bir round. Skor sekiz dört. Bakalım neler yapacağız bu round. Ben Deniz Kürşat Kaan. Bu arada ismim Deniz değil, böyle hitap ediliyor. Türkçe adabı yani kardeş. Ah be abi, onu yemedi. Bu arada Muhammed Yete spreyini takacağım birazdan. Muhammed abime saygım çok büyüktür. Bu arada onun hatırına da bir Deagle S şuradan patlar mı? Hadi patlasın oğlum. Patlamadı. Bir daha patlat. Ananınki olmadı. Olmadı. Muhammed abi izliyorsan affet beni. İki elimi birleştirdim, yukarıya doğru kaldırıyorum. Merak etme, ellerimin arası boş. <laughs> Güzel şakaydı ama değil mi? Bu arada arkadaşlar biz Muhammed abiyle Antalya'da buluştuk. Kendisi geldi buraya.
Zula kazandı.
Eğlendik biraz burada. Bir, birkaç gün. Sonra gitti.
Bombayı kur ve patlat.
Şu bombayı atacağım bu sefer. Haydi oğlum. Yediler. Sıkıntı yok. Uuu, sıyırıyor kanka mermiler. Oğlum ya. Evet, geldik kolay tarafa. Burada bakalım skorları alabilecek miyiz?
Bomba bölgelerini koru.
Elimizde Türkiye desem M P T. Zoruna gidenler çıksın videodan. Oo, orada sniper var ve ben görmedim. O bana sıkmış ama. Allah! Aa, rakibim. Oğlum biz nasıl oyuncu olduk? Şuna bak. <gasps> Görmediniz, görmediniz, görmediniz. Şöyle bir bombaya ölür galiba. Okey. Aha, vallahi sniper. Ben de ben de sniper'ım. Ananınki olmadı. <laughs> Anlayanlar beğendi bile. <laughs> Öl sana ya. Ama olsun, bir yerden başlamak lazım. bir sıfırdan büyüktür. Şu adamı vuramadık. Abi çok büyük hata bunlar işte. Ve oturuyorum. Sadece bombaya oturuyorum abi ben. Oğlum aşağı gelebilir ha. Allah aşağı gelebilir. Geldi kanka bana. Oo! Çok fena vurduk o Deagle E S'yi. Ben de sniper'ım. Aha lan orada bir şey gördüm ben. Oo! Evet, bu maçı yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.
Bomba kuruldu.
Herkese iyi günler diliyorum tekrardan.
Maçı kaybetti.